İhram. Mahmut'un ihramı. Kürsü. Bu kürsü oluyor değil mi?
Bu minber.
Bilmem bu mu? Kürsü, aa, kürsü değil mi?
Bu minber. Kürsü bu.
İhrap.
Mihrap bu.
İhrap. Ben de cami yaptım da bizimki mermerde.
Hmm.
Şunda zorlanmıştık. Yaptık, dar oldu falan.
Kürsü mü?
Ha. Sonra biraz daha şey yaptık. Mermerden yaptık da daha güzel olsun. Peki o üstü niye kapalı oluyor? Şurası, şurası üstü var ya, kapalı oluyor.
Neresi hocam? Orası mı?
Ha, hep kapalı oluyor orası. Perde, perdeyle kapalı oluyor normalde. Niye oluyor, oluyor orası?
Hocam Peygamber Efendimizin makamı diyorlar ya.
Evet, öyle, öyle mi?
Ondan, evet, ondan dolayı.
Ben de yanlış bilmiyorum ya. O, öyle yani.
Öyle öyle hocam.
Sağ olsun.
Hani orası ulaşılamayacak bir makam olduğu için kapalı duruyor.
Evet. Hı. Sağ olsun.
Önden mi açılıyor? Nasıl oluyor?
Şöyle hocam bu.
Ha, yandan.
Hmm.
Şöyle. Mıknatısla.
Allah Allah. Ha.
Şu yapıştırma mı?
Bu kündekarı ça- çakma kündekarı çakılarak yapılıyor.
Kündekarı.
Elle yapıyor değil mi o?
Tabii. Bu C N C kündekarı ama elle çakılıyor.
Ha. Elle çıkıyor değil mi?
Hı hı.
Geçme falan değil değil mi? Yani?
Kündekarın anlamı ne oluyor?
Bu geç nasıl hocam?
Kündekarın anlamı ne?
Hocam kare taksimat kündekarı ne oluyor? Bunların her biri tek parça oluyor. Bu bütün parça.
Ha.
Şu çıtaların her biri tek tek yerleştirilerek yapılıyor. Onu da yapıyoruz hocam biz.
Ha.
Ama bu o model değil.
Anladım.
Sonra arkasından birbirine geçiyor. dört milim parçalar var. dört milim parçalar bunu tutuyor. İçinde oynayabiliyor. Tabi vernik sürünce oynamıyor ama yani içinde hareket edebilecek mesafeye sahip oluyor.
Ha.
O yüzden o kündekar oluyor.
En meşhur kündekar kim? Ha, te Tevzik Nevzan var ya, kündekar var ya böyle en, en meşhur.
Ben ha, bilmiyorum.
Biliyor musun?
Kündekarici mi? Kündekar mı?
Kündekarcı.
Onu bilmiyorum hocam.
Ha, sağ olsun.
Türkiye'de
Kim?
Türkiye'de biziz.
Siz.
Ahşap konusunda biziz.
Ne firma ismi neydi?
Tek söz.
Teksuz Ahşap. Ha. Sağ olsun.
Binali Yıldırım Bey'in yaptırdığı cami vardı geçen sene. Orayı biz yaptık mesela.
Siz mi yaptınız?
Evet.
Ha, Haber Bizden. YouTube'da izlersin. Atıyorum.
Ha.
Atarım onu YouTube. Haber Bizden ha, tamam. Sağ olsun. Evet. Bu neymiş? Buraya bakıyoruz. Arap Derneği nokta com.
Bu kabartmalar kolay mı olmuyor mu?
Zırhman.
Hmm.
Zırhman.
Hmm. Güzelmiş ya.
Şey, restorasyon, restorasyon yaptık.
Bu da macunla boyamışlar. Bu da macunla bu kabartmışlar.
Evet, evet, evet. Bu, bu, bu çok tarihi, eski,
Tarihi eser mi abi bu?
Yani eser evet.
eski. Bu çok eski.
Osmanlı mı?
Evet, Osmanlı, evet.
Oo, kaç yıllık?
En az dört
Belki iki yüz sene, belki.
iki yüz.
beş yüz senelik var belki.
O da var.
Çam mı bunlar? Ne ağacı bu? Çam.
Bu tarihiymiş tarih.
Çam ağacı. Başka bir ağaç olsa daha dayanıklı da çam ağacı olduğu zaman çam, çam.
Bu akşam ismini bilmiyorum. Belki Şam.
Hmm.
Aha, doğru.
En yumuşak ağaç.
Sizin yeriniz nerede abi?
Biz mi?
Hı.
Şam.
Şam.
Evet.
Ha. Şöyle ne kadar oluyor şu? Böyle satılık mı bu?
Bu otuz bin.
Üçü mü?
Üç tane takım.
Hmm.
Arka taraf
Sizin firması bu mu? Arap Derneği nokta com mu?
Yok.
Ha?
var mı? Ne?
الفيرما تبعنا انه هي هي
Firma.
Yok. Yok yok.
Firma isim.
Değil değil. Boş başka. Sadece fuar için.
Fuar için katıldınız mı?
Ha, Farji. Ya bunu almak istedik nereden alıyoruz? Ha, var mı kart?
Kart burada.
Ha, tamam. Tamam. İstanbul'da var değil mi bu?
Aynen.
otuz bin.
İstanbul Avcılar'dayız ama biz.
Harcanım. Tamam. Oo, süper ya. Evet, sağ olasın. Evet, burada gördüğünüz gibi elbise var. Mezun hocam. Uğur halı. Uğur. Kalem alabilir miyiz? Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
İhtiyaç olduğunda onu da belirtiyor. Yani normal yaptığım bir şey değil ama yani ne oluyor? Ben halıyı seriyorum. Halıyı serdikten sonra kaldırıyorlar. İsitici serip tekrardan halıyı seriyorlar. Bu defa halı bozuluyor. Onun için biz de bu böyle bir ihtiyaç olduğu için buraya giriş yaptık. Burada mesela Tuzla Mimar Sinan Camii var. Pendik Haseki Yüksek İhtisas var. Kavakpınar Yeşil Cami. Serpme Ev var. İmam Hatip Ortaokulu var.
Ne kokuyor öyle ya? Şu kokutu. Ne kadar oluyor fiyat acaba? Şunun.
yirmi beş bin lira.
yirmi beş mi?
yirmi beş.
Çok güzelmiş. İkisi. yirmi.
Metrekaresi olan on iki bin lira civarı geliyor.
Metrekaresi mi? Çok güzelmiş.
Tek tük bunlar.
Yer nerede abi?
Bunlar Konya.
Makonya mı?
Konya.
Konya ha. <laughs> Ben Makonya anladım. Makonya nesi? <laughs> Makonya anladım. Ey Allah. Çok güzel. Kart var mı abi?
Öyle.
Sağ olasın. Hı? Evet. Sağ ol abi.